Hepinize hepinizden merhaba arkadaşlar. Ben CKC. Bugün size CraftRise sunucusunda Bedwars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde ilk partımıza geçelim. Evet dostlar, ilk partide hepinize selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Oyunumuz tam olarak başlamamışken değilseniz hala kanalıma abone olmayı, bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi lütfen de unutmayınız. Abi Bedwars çek, Bedwars yap, Bedwars istiyoruz, Bedwars görelim, Bedwars'a devam et tarzı yorumlarınızı okudum. Ben dedim ki lan adamlar istiyorsa yapacaksın. Bu kadar yapacaksın. Hızlısından şunları topladıktan sonra artık gel artık yani 4 tane olsun da TNT jump falan yapacağız. Oha çüş. Yuh. Ne ara geldin kardeşim ya. Aha öldüm. Oyunum dondu. Oyunum dondu. Hayır. Oyunum donuyor. Şöyle hemen sağa doğru rushlıyoruz arkadaşlar. Sağımız mor bu arada. Hiç sorun yok. Abi sana TNT jump'la geleceğim. Gel. Lan yatak nerede?
Ulan nerede?
Aa. Tamam sorun değil. İşimize gider arkadaşlar. Ver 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 ver.
Ver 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 ver.
Ne o? Gri. Gri geliyorum. Evet dostlar, bugünkü videomuzun konusu başlıktan ve thumbnail'dan da anlamış olduğunuz üzere Skywars Prosu kendi başına Bedwars oynarsa nelerle mi karşılaşır? Az önce gördünüz. Oyun drop'undan öldük. Adam da ne sevinmiştir ha, rekt attım falan diye. Garibim mutlu olmuştur muhtemelen. Olur tabi. Ben olsam ben de olurdum oğlum. Yanımdaki adam bana hiçbir şekilde vuramıyor. Bir de RVIP'si falan var yani, sen düşün. Ona rağmen vuramıyor yani. Rezillik yahu derdim bildiğin. Ama demiyorum. Çünkü ben Bedwars oynamayı bilmiyorum yani. Ben dedim ki ben biraz Bedwars oyununda kötüyüm arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani yol mol yapıyorsun abi, bir şeyler falan yapıyorsun. Bak bloğum bitmiş, fark etmedim mesela yani. Her neyse, şimdi yanımızda Semih 0025 var. Semih'e doğru gidecek. Fakat şöyle problem. Oo bir dakika. Haritayı biraz takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gri ölmüş. Gri öldüğüne göre demek ki Gri'den sonra bize gelebilirler demek anlamına geliyor bu. Gri'den sonra bize gelirlerse ne mi olur? Şöyle şeyler olur abi. Hiçbir şey olmaz bu arada. Hiçbir şey olmaz. Semih. Aynen Semih. Ah Semih ah. Gençler size kolay gelsin. <laughs> Ya. Oğlum bu oyun gerçekten çok... Şşş, sen ne yapıyorsun? Garbına afakını sarmaya geliyor herhalde. Hop hemen şöyle blok çektim, hop. Gel bakayım buraya, yat kardeşim aşağı. Kendine iyi bak. Öyle hemen kıramazsın tabii. Hemen açık yatak gördün, hemen atla. Hemen atla, öyle bir şey yok. Yatak sahipli. Yatağın başı bağlı kardeşim. Burada CKC var, görmüyor musun? Öyle elimi kolumu sallaya sallaya geleyim. Yukarı atlayayım, yukarı atlayayım. Ne kaleci misin? Sizler de bu arada değilseniz hala kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın o kadar hızlı hızlı yol yapmayı öğrendim. Gerçi biliyordum lan. Neyse siz ben yeni öğrenmişim gibi. Oo bu arada 6 tane elmas. Bak bak 6 elmas diyor bak. Sen ne diyor ya? Taktiğimiz buydu arkadaşlar.
Bu ne sevgi?
An gitti her şeyimiz ya. Tüh. Ulan yeşil bak, sakın bak. Ters ters hareketler yapma. Oğlum Bedwars oynamak çok zor. Gerçekten çok zor ya. Elinde gördüm onu, gördüm. Gördüm ben onu elinde. Gel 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 gel. Ah adam atamadık aşağı. Tüh. Merak etmeyin arkadaşlar, Bedwars oynamayı da öğreneceğim. Hiç problem değil. Ya Bedwars kadar kolay bir oyun olamaz ya.
Sen onu nasıl yaptın lan? <laughs> Git. Vallahi dalga geçiyor adam bize ya. Bu arada siz muhtemelen bu videoda geç saatlerde izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü şu an saat 7 diyebiliriz aynen. Saat 7 diyelim en iyisi.
Bıyıktırar zavallı kalbi.
Daha arkadaki şarkı, arkada düğün var lan. Dur bir dakika. Evleniyorum galiba.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oğlum şarkı söylerken yol yapıyorum. Oha! Oo kardeşim. Kardeşim kendine iyi bak. Gel lan buraya. Gel buraya. Hop rekte tuttum. Çınar. Lan yok. O neydi lan öyle? Hayatımın rektini yemedim ama yedim gibi yani. Çınar bak şimdi bak. Sana hayatında yapılmamış bir şey yapacağım bak. İşte öyle makronun da hakkından gelirik yani ha. Şöyle hemen yan adaya doğru hızlı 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 hemen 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 düşmek yok bugün. Bugün düşmek yok. O ne? Turuncu. Yatak ne? Açık. Oo saldır. Ne demiş atalarımız? Dememiş atalarımız. Demiş CKC boş yatak görünce saldıracaksın diye. Aha da böyle. Arkadaşlar oyun oynuyorum galiba bu arada. Güzel oynuyoruz ha. Şimdi sen nane yemedin mi? Gel bakayım buraya hemen. Şöyle sana doğru geliyorum kardeşim. Şöyle hafiften yüksel yüksel. Hop. Kendine iyi bak kardeşim. Bay bay. Abi orta boş galiba. Arkadaşlar umarım arkadan düğün sesleri abartılı gelmiyordur yani. Ben şu an yerimde oynuyorum desem yeridir bu arada. Bu ne? 3, 6, 9, 12. Oo nice. Mustafa Genç. Merhaba. Şimdi biraz YouTuber'lığımızı kullanalım mı? Ya adam bizi tanımıyorsa bu arada ağır patlarız gerçekten. Öyle bir ihtimal var. Yok yok, o ilerleyen zamanların konusu arkadaşlar. O şu an bizi aşar. Gerçekten bizi şu anda aşar. Gerek yok o yüzden öyle şeylere. Nereden gidelim biliyor musun? Elmas'tan gidelim biz bu adama. Biz bu adamı kırıp ondan sonra yerini görelim. Muhtemelen o adam da bizi şu anda kırmaya gidiyor bu arada. Tamam kırsın. Yani beraber yatakları tradeleyeceğiz. Ölen kaybeder. Abi ben galiba var ya laktan öleceğim ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bilgisayarı size sıfırlamalı mıyım? Mal mal drop yiyorum bakın yani. 1000 FPS varken drop yemek normal değil ki. Oğlum bu adamın yatağı nerede? Neyse boş ver. Dostum neredesin Mustafa Genç? Gittin tabi oralardan. Aa bak orada bak. Oralarda bak, ben gördüm onu. Lan orası benim yatağım. Lan orası benim yatağım. Lan gidiyor. Gitme. Ay o benim değilmiş ki. Aa benim yatağım. Benim yatağıma gidiyor. Gitme. Lan gitme. Ulan seninle var ya çok büyük problemlerimiz var artık Mustafa Genç. Her yerde senin base'ini arıyorum. Kaç benden Mustafa Genç. Buldum galiba. Bu adamın bu base'i nerede? Aha buldum. Güzel. Şöyle hemen hızlı yolumuzu yaparak abi gidiyoruz. Tak. Gel bakayım. Hemen senin de şöyle yerini bir görelim. Çok güzel. Şimdi bakın 10 tane geliştirmemiz var abi. Zırhımızı aldık. Acelemiz var, buyumuz var. Çılgın madenci alıyoruz. Hızlı vuruyor gibi hissediyoruz diyordu arkadaşımız. Ama ben hızlı vurduğumuza hala inan. Oğlum ben niye onu aldım? Yanlış şeyler aldım. Tamam problem değil. Çok paramız var. Aşırı derece paramız var ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
210 metre. Şimdi Mustafa Genç. Gel bakalım buraya kardeşim. Senin bir içinden geçmem gereken konular var kardeşim. Oğlum bugün videosu güzel oldu bu arada. Biraz geç izliyorsunuz şu anda video ama gerçekten işinize yarayacak. Beğendiniz mi lan videoyu? He? Beğendiniz değil mi lan? Like atın lan. Ben çok mu erken içtim acaba bunu? Oha be Mustafa Genç kardeşim ya. Sen ne yapıyorsun oralarda? Benim oraya doğru yolum var mı? Var. Mustafa Genç kaçma benden. Kaçarsan benden tutarım seni ensenden. Güzel oldu bu arada. Kendimi bir an şey gibi hissettim. Sinan gibi hissettim. Sinan vardı ya. Hoppa. Geliyorum Mustafa Genç. Ne var elinde? Ne atacaksın bana? Atmazsan adam değilsin. Attı ve benim oyunum dondu. Benim bu bilgisayarı harbiden sıfırlamam lazım. Gerçekten funny moments gibi video oldu ya. Ulan ne güzel win alacaktık ya. Her şeyimiz de vardı. Puh! Her neyse abone olun ki ben artık kasmayayım ya. Gerçekten böyle kasmasın yani oyun. Oğlum güzel oynadık ya bu arada. Noob'tuk. Pro mu olduk lan yoksa? Her Skywars Pro'su. Oo güzel. Her neyse o zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye.